Merhabalar, ben diş hekimi Berfin Ural Özgönül. Bugün sizlere restoratif diş hekimliğini hangi alanlarda kullandığımızdan bahsedeceğim. Restoratif diş hekimliği hem fonksiyonunu hem de estetiğini kaybetmiş dişler için tercih ettiğimiz bir tedavi yöntemidir. Nelerdir bunlar diye düşünecek olursak, fazlaca büyük çürükleri olan dişlerin çürük temizlendikten sonraki restorasyon süreci, dişe fonksiyonunu geri kazandırmak, renkleşmiş, doku kaybına uğramış dişleri bonding dediğimiz yine kompozit uygulamasıyla restore etmek, yani yeniden yapılandırmak işlemidir. Restoratif diş tedavisini gerek fonksiyonu geri kazandırmak, gerekse estetiği hastamıza tekrar sağlamak için tercih ettiğimiz bir tedavi yöntemidir.